Merhaba arkadaşlar. Klasik Düşünce Okulu Arapça derslerine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde şimdiye kadar öğrenmiş olduğumuz konulardan oluşan kısa bir metin okuması ve cümle tahlilleri yapacağız. Bu metinde geçen kelimelerin birçoğu da daha önceki derslerde geçen kelimelerden oluşmaktadır. Önce hareketsiz olarak yazılan bu metin Türkçe'ye çevirisi yapılmadan okunacak, daha sonra cümleler tek tek tahlil edilecek, en sonunda da tüm metin harekeli olarak verilecek ve Türkçe'ye çevirisi yapılacaktır. Şimdi metnimizi okuyalım. Muhammed ve Zeynep. Hâzâ Muhammed. Huve mühendis. Ya'melu fî şerike. Eşşeriketu ba'idetun cidden. Muhammed yenhadu mübekkiran. Yezhebu ilel ameli sabahan ve yerci'u ilel beyti mesaen. Hâzihi Zeynep. Hiye tabibe. Ta'melu fi iyade. El-iyadetu garibe. Hiye tenhadu fis-sabi'a ve te'kulul fatur sümme tezhebu ilel amel ve terci'u ilel beyti müteahhiran. Muhammed ve Zeynep mütezevvican ve huma yaişani bisurur. Evet, şimdi de cümleleri tek tek tahlil edelim. Hâzâ Muhammed. Bu Muhammed'dir. Evet, bu bir isim cümlesidir arkadaşlar. Hâzâ mübteda, Muhammedün haberdir. Hâzâ yakın için kullanılan isim işarettir ve müfret müzekker bir isim işarettir. Mebnidir. Bu yüzden mahallen iraplanır. Burada mübtedadır, merfudur, mahallen merfudur. Muhammed ise haberdir, merfudur, damme ile merfudur. Hüve mühendis. O bir mühendistir ya da o mühendistir diyoruz. Bu da bir isim cümlesidir. Zamirle başlamış cümlemiz. Hüve müptedadır, zamirdir. Zamirler de mebnidir arkadaşlar ve mahallen iraplanırlar. Hüve burada müptedadır, mahallen merfudur. Mühendis kelimesi de haberdir, damme ile merfudur. Ya'melü fi şerike. O bir şirkette çalışıyor. Bakın burada şirketin kelimesi nekre olarak gelmiş. El takılı gelseydi fiş şerike derdik, şirkette. Herhangi bir şirkette, bir firmada çalışıyor anlamına geliyor nekre kullanıldığı zaman. Evet, o bir firmada, bir şirkette çalışıyor. Burada bu ne cümlesidir? Bu bir fiil cümlesidir. Amile, ya'melü fiilimiz.
Mazisi amile, muzarisi ya'melü. Ya'melü muzari fiil. Fail burada gizli zamir hüvedir. Fi harfi ceri d'da anlamına geliyor ve kendisinden sonraki ismi hep mecrur olarak okuyoruz. Harfi cerlerden sonraki isme mecrur isim denilir ve harfi cerlerden sonraki isimler daima mecrur olarak okunur. Eşşeriketü ba'idetün cidden. Şirket çok uzaktır ya da şirket çok uzak. Bu da bir isim cümlesidir. Eşşirketü müptedadır, müennes bir isimdir. Onun için haber müennes olarak gelmiştir. Haber müptedaya hem tekillik çoğullukta hem de müzekkerlik ve müenneslikte uymak zorundadır. Evet, müpteda da haberde merfudur. Bu örneğimizde her ikisi de damme ile merfu olmuştur. Burada cidden kelimesi için de bir açıklama yapacağım. Evet, bunu beidetün uzak demek, şirket uzaktır. Çok uzak demek istiyorsak şirket için cidden kelimesini kullanıyoruz. Cidden kelimesi Arapçada çok anlamına gelir. Gerçekten anlamına gelmez. Biz bunu Türkçe'de ciddeni gerçekten anlamında kullanırız. Araplar gerçekten anlamında hakkan kelimesini kullanırlar. O çok uzak, o çok güzel demek istiyorsak arkadaşlar hep cidden kelimesini kullanacağız. Beidetün cidden gibi. Ve cümlede hep böyle mansup olarak kullanılır harekesi de. Evet, şirket çok uzak. Muhammed yenhadu mübekkiran. Muhammed erkenden uyanır, kalkar. Bu bir isim cümlesidir. Muhammed müptedadır. Yenhadu mübekkiran fiil cümlesi şeklinde haberdir. Eğer haber fiil cümlesi şeklinde geliyorsa mahallen iraplanır. Yani haber burada mahallen merfudur. Muhammed kelimesi müptedadır, merfudur, dammeyle merfudur. Haber merfudur, mahallen merfudur. Mübekkiran kelimesi de arkadaşlar erken demek. Eğer erkenden kalkıyor, erkenden gidiyor diyorsak hep bu şekilde mansup olarak okunur. Mübekkiran, erkenden uyanır. Bu da fiil için bir şey daha söyleyeyim. Bu fiilimizde nehada, yenhadu, uyanmak, kalkmak anlamına gelen bir fiildir. Yezhebü ilel ameli sabahan. Sabah işe gider.
Bu da bir fiil cümlesidir. Yeshebü muzari fiildir. Zehebe yeshebü ila harfi ceri ile kullanılır. Nereye gidiyorsak onun başına ila harfi ceri getirilir. Bunu daha önceki derslerimizde de görmüştük. Zehebe yeshebü. Üçüncü babdan olan bir fiildir bu. Yeshebü gider. Muzari fiildir. Fail nedir? Gizli zamir hüve. İla harfi cerdir ve kendisinden sonraki isim mecrur isimdir ve mecrur olarak okunur. Kesrayla mecrurdur. Evet, işe gider. Ne zaman? Sabahan, sabahleyin. Evet, sabahleyin, öğleyin, akşamleyin diyorsak eğer o zaman da hep mansup olarak okuyoruz. Ve yerci'u ilel beyti mesaen. Ve akşamleyin eve döner. Raca'a ila yerci'u ila. Bir yere dönmek demek. Mazisi raca'a, muzarisi yerci'u. Yerci'u ilel beyt. Eve döner. Ne zaman? Mesaen. Akşamleyin. Evet, biraz önce sabah kelimesi geçmişti. Burada da akşam, öğleyin dediğimizde de o zaman hep bu şekilde mansup okuyoruz arkadaşlar. Burada dikkat edeceğimiz husus mesaen kelimesini şu şekilde yazmıyoruz. Yani hemzeden sonra bir elif getirmiyoruz. Diğer kelimelerde biliyorsunuz mansup yaptığımız zaman böyle elif getiriyorduk. Yanına elif getirilir, yazılır. Ama mesaen kelimesinde buraya bir elif koymuyoruz. Neden? Bu hemzenin yazılışıyla alakalı bir kuraldır. Eğer hemze kelimenin sonunda ise ve ondan önce elif varsa ve bu kelime mansupsa cümlede sonuna elif yazılmaz. Yani bu yanlış kullanım. Hazihi Zeynep. Bu Zeynep'tir. Bu da bir isim cümlesidir. Hazihi müpteda, Zeynep haberdir. Zeynep müennes bir isimdir. Ona işaret ederken müfret müennes ismi işaret olan hazihi kullanılır. Evet, ismi işaretler tesniyeleri hariç ismi işaretler mebnidir demiştik. Hazihi de mebnidir. Burada müptedadır, mahallen merfudur. Zeynep haberdir, merfudur, damme ile merfudur. Hiye tabibe, o doktordur. Hiye müpteda, tabibe haber. Zamirler de mebnidir, mahallen iraplanırlar. Hiye burada müptedadır, mahallen merfudur. Tabibe haberdir, damme ile merfudur. Ta'melu fi iyade. O bir klinikte çalışıyor. İade kelimesi hem klinik hem de muayenehane anlamına geliyor arkadaşlar. Amile, ya'melü fiilimiz Bu da mazisi amile, muzarisi ya'melü. Burada ta'melü diyoruz çünkü Zeynep'i kastediyor. Evet, ta'melü çalışıyor. Kim? O. Burada fail gizli zamir hiyedir. Onunla da zaten Zeynep'i kastediyoruz. Ta'melü fi iyade. Nerede? Buradaki fi D'de anlamına geliyor. Kendisinden sonraki ismi de mecrur okuyoruz. Harf-i cerler kendisinden sonraki ismi mecrur yaparlar. Evet, burada nekra geldiği için de bir anlamı veriyoruz. O bir klinikte, bir muayenehanede çalışıyor diyoruz. El-iyadetü garibe. Klinik yakındır. El-iyade müpteda merfudur, damme ile merfudur. Garibe haber merfudur, damme ile merfudur. İade kelimesi tabii ki müfret müennes bir kelimedir. Haber de ona uygun olarak müfret müennes olarak gelmiştir. Hiye tenhadu fissâbi'a. O yedide uyanır. Nehada yenhadu az önce de geçmişti. Uyanmak, kalkmak demek. Evet, bu bir isim cümlesidir arkadaşlar. Hiye müptedadır. Tenhadu fissâbi'a burası fiil cümlesi şeklinde haberdir. Müptedamız müennes olduğu için haberde müennes olarak gelmiştir. Yani fiilimiz bakın müennes yenhadu denilmemiş, tenhadu denilmiş. Buradaki fiil, fiilin içindeki gizli zamir hiye faildir. Evet, burada hiye müpteda, burası cümle olarak haberdir diyoruz. Sonra tenhadu muzari fiil, fail, gizli zamir hiyedir diyoruz. Yani bu hiye olduğu için tenhadu oldu. Hüve olsaydı yenhedu diyecektik. Evet, fi harfi cer, es-sabiati bu da mecrur isim, yedide diyoruz. Yani saat yedi. O yedide uyanır. Ve te'külül fatur. Fatur ya da futur arkadaşlar. İki şekilde okunuyor bu. İki, şek- iki şekilde de kullanımı var. Ekele ye'külü yemek demek. Yemek yemek yani. Ekele mazisi, muzarisi ye'külü. Burada te'külü diyoruz. Çünkü Zeynep'i kastediyoruz. Onun için müennes kullanıyoruz fiili. Ve te'külül fatur. Kahvaltı yapar, kahvaltısını yer. Sümme sonra tezhebü ilel iyade. Sonra kliniğe gider. Sümme bunu ileride göreceğiz arkadaşlar. Atıf harflerindendir bu. Siz şu an anlam olarak bilin. Sonra anlamına gelir. Sümme şeklinde harekeliyeyim. Evet, tezhebü gider. Nereye? İla ile kullanılıyor demiştik. Nereye gidiyorsa onun başına ila gelir. İlal iyade ve harfi cerden sonraki ismi de mecrur okuyoruz. Sonra kliniğe gider.
Ve terci'u ilel beyti müteahhiran. Raca'a yerci'u ila bir yere dönmek demek. Raca'a ila yerci'u ila ve terci'u ilel beyti eve döner. Ne zaman? Müteahhiran, geç vakitte, geç saatte demektir bu. Müteahhir geç anlamına gelir. İşte böyle geç saatte, erken saatte derken mesela mübekkiran, müteahhiran hep böyle mansup okunacak. Evet, geç saatte, geç vakitte eve döner. Burada terci'u muzari fiil, fail gizli zamir hiyedir ve ilale kullanılır dedik. İlal beyt, burası mef'ulün bih gayri sarihtir deriz. İla harfi cer el beyti mecrur isimdir. Muhammed ve Zeynep mütezevvicen. Muhammed ve Zeynep evlidir. Bu da bir isim cümlesidir arkadaşlar. Burada Muhammed müptedadır. Merfudur, damme ile merfudur. Vav atıf harfidir. Zeynep burada arkadaşlar kendisinden önceki ismin harekesini alır demiştik. Daha önceki derslerde de onun için bunda merfu okuyoruz. Bir de şunu da hatırlatalım. Bayan isimleri tenvin almaz demiştik. Bakın onun için Zeynebün şeklinde okumuyoruz. Zeynebü, evet erkek Muhammed'i Muhammedün diye harekeleriz, söyleriz ama Zeynep'e Zeynebü deriz. Zeynebün diyemeyiz çünkü bayan isimleri tenvin almaz. Evet, Muhammed ve Zeynep burada iki kişi olduğu için haberimizi de tesniye ikil getiriyoruz. Mütezevvicen evlidir. Mütezevviç evli demek. Mütezevvicen burada iki kişi olduğu için haberi tesniye olarak getiriyoruz. Çünkü haber müptedaya sayı yönünden ve müzekkerlik müenneslik yönünden uyar. Evet, burası haberdir, merfudur, elifle merfudur. Çünkü tesniyeler elifle merfu olurlar. Evet, burada Muhammed ve Zeynep iki kişi var ama biri erkek, birisi bayan. Ne diyoruz? Haberi yine müzekker olarak getiriyoruz. Ve hüma ye'işani fi surur. O ikisi mutlu bir şekilde yaşarlar. Bu da bir isim cümlesidir arkadaşlar. Hüma müpteda, ye'işani fi surur fiil cümlesi şeklinde haberdir. Hüma müptedadır, merfudur, mahallen merfudur. Çünkü zamirler mebnidirler ve mahallen iraplanırlar. Ya'işani, bakın hüma tesniye olduğu için burayı da fiilimizi çekimliyoruz. Ya'işani diyoruz. Ya'işani aşe fiilimiz mazisi bunun aşe.
Yaşadı demek. Yaişü yaşıyor. Yaişani o ikisi yaşıyor demek. Bu da arkadaşlar muzari fiildir. Fail buradaki eliftir. Fi harfi cer, surur mutluluk demek. Mutlu bir şekilde yaşarlar diyoruz. Harfi cerden sonraki ismi de mecrur olarak okuyoruz. Ve hüma yaişani fi surur. Evet arkadaşlar, şimdi de metnimizi son kez harekeli bir şekilde görüyorsunuz zaten. Son kez okuyalım ve Türkçe'ye çevirelim. Muhammed ve Zeynep. Hâzâ Muhammed. Bu Muhammed'dir. Huve mühendis. O bir mühendistir. Ya'melu fi şerike. O bir firmada çalışıyor. Eşşeriketü be'idetün cidden. Şirket çok uzak. Muhammed yenhadu mübekkiran. Muhammed erkenden kalkar. Yezhebu ilel ameli sabahan. Sabah işe gider. Ve yerci'u ilel beyti mesaen. Ve akşamda eve döner. Hâzihi Zeynep. Bu Zeynep'tir. Hiye tabibe. O bir doktordur. Ta'melu fi iyade. Klinikte çalışıyor. El iyadetü garibe. Klinik yakındır. Hiye tenhadu fis-sabi'a. O yedide uyanır ve te'külül fatur, kahvaltısını yer. Sümme tezhebu ilel amel. Sonra işe gider. Te'külül fatur kahvaltıyı yapar da diyebiliriz arkadaşlar. Aynı şey, kahvaltıyı yapar, kahvaltısını yer. Sümme tezhebu ilel amel. Sonra işe gider ve terci'u ilel beyti müteahhiran. Eve geç saatte döner. Muhammed ve Zeynep mütezevvicen. Muhammed ve Zeynep evlidir. Ve hüma ye'işâni fî surur. Onlar mutlu bir şekilde yaşarlar. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.